Kur'an-ı Kerim önce senden ne istiyor? Allah-u Teala'nın sözü ve Allah-u Teala senden ne istiyor bunu bilmen lazım. İslam'da birlik, insanda birlik, dostluk, birbirini düşünme, amel, ibadet, zikir, tevekkül, takva, bunları bilmek lazım. Kadir Gecesi veya böyle mübarek günlerde insanlar ne yapıyor? Büyüklerini arıyor. Küçükler büyükleri arıyor. Hatırlar soruluyor. Hayırlar yapılıyor. Değil mi? İnsanlar en azından bir mesaj atıyor. O mesajı atacak zaman buluyor veya ayırıyor. Neden? Kadir Gecesi. İşte sen eğer Kur'an-ı Kerim'e uyarsan, sen Allah-u Teala'nın senden ne istediğini bilirsen ve öyle yaşarsan senin için her gece ve her gün Kadir Gecesi gibi olur. Allah ümmette birliği ister. Allah-u Teala teslimiyeti ister. Allah-u Teala'nın bu dünyasının insanlara imtihan olduğunu ve bu imtihanlardan iyi geçerse daha iyi ödüller olacağını ister. Allah-u Teala onu tesbih etmenizi, onu zikretmenizi, onu bilmeye çalışmanızı ister. Allah-u Teala secde ister. Allah-u Teala her daim ümmetin yoksunlarını ve düşkünlerini koruyup kollamanızı ister. Allah-u Teala her daim anne babanıza iyilik yapmayı ister. Allah-u Teala her daim size emanet olan kadınlarınıza veya erkeklerinize iyi davranmanızı ister. Allah-u Teala evlatlarınızı İslam üzerine, İslam ahlakı üzerine, Kur'an ahlakı üzerine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine ümmet olarak getirmenizi ister. Allah-u Teala helal kazanmanızı ister. Allah-u Teala gıybet etmemenizi ister. Allah-u Teala kibir etmemenizi ister. Ben iyi biliyorum, ben evliyayım, benim babam evliya, anam evliya, ablam evliya, kardeşim evliya, dayım evliya değil. Biz hiçiz. Allah'a kul olmaya çalışan insan olarak yaratıldı. Allah bunu ister Celle Celaluhu. Kıskançlık istemez Allah-u Teala. Müslüman Müslümanı kıskanmaz. Allah-u Teala verdiyse bir hikmeti vardır. Hayrı vardır, şerri vardır. Allah iyi bilir, en iyi bilen de Rabbimdir. Biz bilmeyiz demeyi ister. Sıkıntılara sabır, bolluğa şükür, her daim kulundan güler yüz ister. Tebessüm ister. Çünkü sen dilinden şükrettiğini eğer yüzündeki tebessüme vurduramıyorsan emin ol ki kalbine de vurduramazsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne diyor? Teşekkür etmesini bilmeyen şükredemez. Kalbinde ve dilinde, dilinde şükreden tebessümüne, haline, durumuna yansıtamazsa o şükrü kalbine indirip kalbinde de şükredemez. Allah-u Teala size her halinizden şükrü istiyor.